Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İce Cream iki oynuyoruz. Evet. Şimdi ver babana. Şöyle inelim şuradan. Speedrun şeklinde. Uy, evet. İce Cream iki. İkincisi de gelecek. Ya bunu artık daha sürekli oynaya oynaya. Tamam. Zalimin Rodi. Tamam.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Hayır.
<laughs>
Adamı delirt. Aha. Lan. Kardeşim anladık. Burada seni üzdüler elli dörtte. Artık hocam ben daha hesaplayamayacak duruma geldi. Yeter yahu. Şurayı da aç. Selamun aleyküm. Aa, biz seni ilk oyunda kurtarmıştık. O ne haber kardeş?
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
<laughs>
What's up, Jay?
Defol git lan. Amına kodum. Dün dün dün. Şöyle. Lan. Fırlat. Tamamdır. Aga biz speedrun yapa yapa bitireceğiz bu oyunu. İlk oyun gibi değil aga. Uy baba piro girişi. Hop selamın aleyküm. Şunu bir at şöyle. Daha buna ihtiyacımız kalmadı aga. Aa, bu arada abi Unreal Play Studio Reis eğer Secret of the Mimic bu arada tam sürümünü yapacak arkadaşlar. Ben onu bekliyorum hala. Tam sürümü çıkınca oynayacağız Secret of the Mimic'i de kanalımızda. Oy aga bunu bana speedrun'ını yap deseler yaparız. Şimdi nerede o?
Zalimin Rod'u görmeden. Hop. Aga biz niye bu bölüm Rod'u göremiyoruz acaba? Ya.
Jay, help me out of here, please!
Sakin olur musun ya? Aga her şey bitiyor, az kaldı az. Nerede şu Rod'un babasının mezarı? Aga nerede? Tam şuraya gidiyor. Umarım doğru hatırlıyorum ben arkadaşlar. Böyle aga basit molalar da verebiliriz kendimiz için aga. Aga be, Captain Awesome'ın bu arada tüm oyunları da oynayacağız agacıklar. Yani
What will the ice cream maker want from me?
oy la zalimin Rod'u, zalimin Rod'u, Allah cezanı vermesin seni.
I'm going to kids today. I'm looking for the chump chubby ones. Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Şimdi makas nerede Allah bilir. Acaba makasla kaçsak diyeceğim de yok abi. Ben şundan bir anahtarı alayım. Eyvallah. Şimdi tekrardan araba bölgesine doğru gideceğiz agacığım.
Jay, help me out of here.
Aga bunu bir speedrun yapa yapa bu oyunu oynayacağız abicim. Tamam. Şerefsiz bir gelsin aga. Amına kodum. Zalimin Rodi. Ya oğlum. Bu ne siz? Bagajını koyuyorum. Heh. Normal aga reklamda iki dakikalığına geçelim de. Ama Rod'cum.
Jay, help me out of here, please!
Bir sakin olur musun? Aha. Arkadaşlar Mustafa Dinozor kanalının kanalında bir oyun daha bitecek. Allah'ın izni peygamberin kavrıyla.
Oh,
Hadi bakayım sanki.
go. Perfect.
Yavşak.
Yanlış şey aç. Dur sana bir fake atacağım. Oğlum bu niye sürekli? La bu, buna ilk oyunda da bir fake atmıştık ha. Bu fake fake git duruyor. Koş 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 koş. Koşun. Şimdi Rod gelirse ağzımıza sıçar. Şöyle. Ay görmedim. Kart nerede ya? Üf. Sen bir fake daha yemek istiyorsun herhalde. Bu da ikinci oyun özel ikinci fake. Bu ne kodum. Lan niye aç? Oğlum kör lan bu. Ha. Ya bak. Leyla bunun kovalamacasından kurtulmam mı lazım? Geliyor mu lan aslan parçası? Mal. <laughs>
Super cool.
Hadi.
Uh, sure. I could do something with this.
Eyvallah.
What will the ice cream maker...
Şimdi aga bizim mezarlığa dönüştü. Şimdi. Aa. Hı. Amına amına bu bu. Pardon arkadaşlar. Ama o kadar da küfür edeceğiz ha. Neyse kes bu arada. Kesek bunu.
What will the ice cream maker want from me?
Tamamdır.
Soon there will be no one left.
He. Aga son bir parça kaldı. Nedense.
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones.
Gördüm ben.
Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Aa ben de bu nereden geliyor diyor. Gel bu. Oo hocam gel. Umarım buraya gelmezsin lan. Ben de gel. Aferin sana babasına şu an aga. Aha. <laughs> De bunu istiyorum Rod. Kazanan zengin birini olacağım. Hop. Şöyle şöyle lan. Heh tamam. O tamamdır. Okey okey okey. Aga burayı görünce aklıma Skibidi Tuvalet'teki o ilk bölümlerdeki yer geliyor lan aklıma. Gel. Ne yapacağım ben şimdi? Burada. Ya ama hocam orada bakta kaldı ya. Her neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.